Audio Jungle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevvadul kerim. Muhterem kardeşlerim, bu sohbetimizde sizlerle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadisi şerifini paylaşmak istiyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şeriflerinde bir sohbet esnasında ashabına nasihat ederken şöyle buyurmuştur. Ela ve inne fil cesedi mudgaten İza salahat salahal cesedu kullu ve izâ fesedet fesedel cesedu kullu Ela ve hiyel kalbu buyurmuştur. Yani dikkat edin, cesedin içerisinde bir çiğnem et vardır. O sağlam olduğunda cesedin tamamı sağlam olur. O ifsad olduğunda, yani sakat olduğunda, hasta olduğunda cesedin tamamı hastadır ve fesada uğrar buyurmaktadır. Ve dikkat edin, işaret ederek kalbini, o nedir? Kalptir buyurmaktadır. Kalp insanın bedeninde adeta kontrol merkezi, idare merkezidir muhterem kardeşlerim. Aslında bunu iki açıdan düşünmek gerekir. Hem maddeten hem manen. Yani bir insanı maddeten düşündüğümüz zaman kalbi sağlıklı ise hayatiyeti devam etmektedir. Eğer kalbinde işte bizim şu anda bildiğimiz e, tıbben işte kalp damarlarında tıkanıklık varsa, e, işte yüzde bilmem kaçı tıkalıysa veya tamamı tıkalıysa insanın yaşam kalitesi düşmekte ve onun ameliyatla belki işte yaşama, yaşaması sağlanmakta, daha da ileri dereceye vardığında yaşama imkanı kalmamaktadır. Adeta bir motor gibi insanın hayatiyetini sağlayan, insanın beynine, vücuduna kan pompalayan, hayatiyetini sağlayan bir e, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bir aza, nimet. Dolayısıyla maddeten böyle baktığımız zaman gerçekten de İnsanın hayatı kalbine bağlı. Kalp durduğu zaman hayatı durmaktadır. Özellikle e, tıbben insanın ölümüne karar vermek için kalbinin hareketine bakılmakta, kalbinin e, attığına, yaşadığına bakılmakta. Hatta bir süre işte şu anda organ bağışı için ne yapmaktadırlar? Durduktan sonra onu makineyle çalışmakta, vücudun diğer azalarına, işte beynine falan filan her tarafına ne, ne yapmaktadır? Kan dolaşımını onunla sağlamaktadır. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman son derece önemli. İnsanın bir böbreğini aldığı, aldıklarında yaşayabiliyor. Bir, bir kolu kesildiğinde yaşayabiliyor. Fakat kalbi tek onu aldıklarında yaşama imkanı kalmamaktadır. Bu maddeten. Fakat esas önemli olan manevi açıdan kalp. Yine e, gönlün, e, aklın, yani insanın e, vücudunda e, zıt kutuplar var. Nefsi var, gönlü var, kalbi var, aklı var. Nefis adeta işte insanı e, bu dünyaya yönelik, heva ve hevese yönelik e, yaşatmaya çalışan bir unsur. Bunun karşılığında kalbi ve gönlü diğer tarafa maneviyatını temsil etmektedir. İşte kalbin, kalp temizliği deriz mesela. Kalbin temizliğinden bahsederiz manevi olarak. İşte eğer kişinin kalbi salimse, sağlamsa ne yapmaktadır? O kalbin temizliği insanın bütün yaptıklarına, bütün söylediklerine yansımaktadır. Dolayısıyla insanın fiilleri, sözleri ve daha doğrusu ameli kalbinin sağlamlığına, kalbinin selimliğine bağlıdır. Kur'an-ı Kerim'de buna Cenab-ı Hak يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ selim buyurmaktadır. O gün yani hiçbir şeyin fayda vermeyeceği bir gün insana fayda veren sadece nedir? Salim, salim bir kalp, sağlam bir kalp, selim, Allah'a adanmış, Allah için düşünen, Allah için yaşayan, Allah için yaptığını yapan, daha doğrusu Allah'ın emir ve yasaklarını içine sindirmiş bir kalple gelirse insan ancak fayda bulur manasındadır. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisine baktığımız zaman o kötü olduğunda ne yapıyor diyor? Cesedin tamamı kötü olur. İdare merkezi olduğu için e, ne yapacak? İnsan e, konuşacak, insan eliyle tutacak, insan bir yerlere bakacak. Dolayısıyla ne niyetle baktığı önemli değil mi? İnnemel a'malu bin niyyat buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ameller niyetlere göredir. Yani yaptığımız şeyler ne yapmaktadır?
Kalbimizdeki niyetle ya kaliteli olmaktadır ya da kalitesiz olmaktadır. Yani e, tabiri caizse bunu diye kullandım. Fakat Allah katında makbul veya e, merdut olması neye bağlıdır? Kalbimizdeki niyete bağlıdır. Bir başka hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum buyurmaktadır. Cenab-ı Hak sizin ne e, suretlerinize ne de mallarınıza bakmaz. O sizin neyinize bakar? Yaptıklarınıza, yani amellerinize ve kalbinize bakar. Yani kalbinizin durumunu değerlendirir. değerlendirir. Dikkate aldığı kalbindeki niyetinizdir ve o niyetinizin dışarıya yansımasıdır. Dolayısıyla Kur'an'a baktığımız zaman çokça kullanılan iki kavram var. Amenu ve amilus salihat. Aslında bununla alakalıdır bu. İman ve salih amel. Yani iman, imanın makamı, mevkisi neredir? Yeri neresidir? Kalptir. Kalpte, kalpte iman sağlamsa, samimi ise arkasından gelecek nedir? Salih ameldir. Allah muhafaza eylesin. Eğer kalpteki iman e, sıkıntılı ise veya kalpteki niyet bozuksa ondan sadır olacak. Dolayısıyla insanın bedeninden, bütün azalarından sadır olacak amellerde ne olacaktır? Bozuk olacaktır. Allah'ın istemediği, Allah'ın kabul etmediği ameller olacaktır ki bizim ahiretteki azığımız sadece nedir? Amelimizdir. Şöyle bitirelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadisi şerifinde Ademoğlunu takip eden nesi vardır? Birincisi insan unsuru olarak yakınları, akrabası, çoluğu, çocuğu vardır buyurmaktadır. İkincisi malı, mülkü, dünyaya ait varlığı olmak, varlığının olduğunu ifade etmektedir. Üçüncüsü de ameli, amelinin olduğunu ifade etmektedir. Yani daha doğrusu insanın dünyadaki varlığı bu üç şeyden ibarettir. Yakını, akrabası, dostu, malı, mülkü, bir de kendisiyle alakalı kendisinin yaptığı şeyler vardır. İşte bunları dikkate sunarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır ki ikisi geriye döner ve yebqa ameluhu, ameli kendisiyle baki kalır. İşte yanımızda baki kalacak olan amelimizin iyi olması işte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dikkat çektiği kalbimize bağlıdır. Kalbimizin selametine bağlıdır. Cenab-ı Hak kalbini muhafaza eden kullarından eylesin. Gerçek manada kalp temizliğine riayet eden kullarından eylesin. Ve e, Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimenin ifade ettiği يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَ اللّٰهَ kalbin selim. Kalbi selimle, selim bir kalple Allah'ın huzuruna varanlardan hepimizi eylesin. Hayırlı günler diliyorum. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.